Selamun aleyküm, hoş geldiniz cümleten.
Evi?
Salih'in evinin kıyında.
Ya e, bu Mesut Geçgel'in evine gelecekler.
Şu elimdeki bu sipsi delmek için şu kalın kavalları deler. Deliğine göre alettir bunlar. Mesela şiş bu bak. Çubuklarla, şu çubuklarla şöyle. Bak böyle içi temizleri böyle bak. Şu şekilde. Ağızlık tellabına bak. Böyle hazırlanır bu, temizlenir, mantları silinir, düzenlenir. Ağzı bak, bıçağla açarsın bunu böyle. Kapak yine bak, kapağı vardır çünkü ötmek için. Öteki gibi ötmez. Şuradan sokmazsan ötmez, algın olmaz.
Şöyle tut biraz.
Bu kadınlar oynattı. Bu kaval elli senelik. Bunu buradan delmezsin. Buradan delersen ötmez. Bak bir delik bu. İşaretlenir böyle. Ocağı, ocakta ısıtılır bu. Bundan sonra bunu tekrar üçüncüyü, sonra dördüncü, bu beşinci. Bir de şu deliği delmezsen gaydaları çeviremezsin. Alt kısmında bak. Böyle. Kızgın olur bu. Buna göre yani. Bir de tabii yanlışlanır bu şiş. Evin önünde benim mekan burası. Belevine, Çameli Belevi mahallesinden İzzetoğlu Mesut Geçgel. bin dokuz yüz otuz iki doğumluyum ben.
Efendim, yaş doksan bire gidiyor. doksan bire. Benim bu kaval sipsi çaldığımı inanan olmaz bazı illerde. Gençler tabii ne bilsinler. Hala tabii benim arkadaşım bunlar. Stres atmak için canım sıkıldı mı alırım. Bu sipsi, bu kaval uzun havalara asılırım böyle gari. Herkes yanık yanık dinler, herkes yani oyun kaydasına çevirdim ben kirmen gibi döner erkekler böyle önünde. Yani davet olan yerlere giderim. Tabii bu kavalın hazırlanması var böyle. Bu sipsi elimdeki. Bu altı deliklidir. Böyle çekeriz biz bunu böyle birer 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 altı delik. Altta vardır bir. Bunda hep kaydaları çeviriyor yani. Tü, oyun havası olsun, uzun hava olsun alt parmağıyla çevirirsin. Üsttekileri ayrı vazifelidir. Şiş bunlar işte ocakta delerin kargıla Muğla dallarından gelme. Demir kargı derler bunlara tabii. Geldiği yer iki günlük yayan yol. İşte bunlarla uğraşıyorum. Kayıtsız günlerimde, kış günlerinde yapıyorsun, isteyene satıyorsun. Böyle işte vakit geçiriyoruz yani. Öyle boşa vakit geçirmiyorsun. kırk senelik.
Kavalı.
Kavalı sekiz yaşında başladım. doksan yaş hesap et gari. İsteyene satıyoruz tabii bu kavalla özel. Özel. İsteyen olursa yapıyor, satıyoruz. Böyle işte vakit geçiriyorum bunlarla.